Şu an Nevala Nefte'deyiz. Nevala Nefte'deyiz.
Burada petrol var, petrol.
Burada bir şeyler yemişler.
Neye geldik?
Bir avuç alalım bari.
Hep burada eskide Rumlar zamanında petrol çıkmış, onu bakıyoruz şu an.
Bir avuç alalım bari.
Burada bir şeyler yenmiş mi? Yün mü kesmişler? Koyunları mı tırpmışlar? Var bir şeyler burada.
Bir şey var he.
He, yünleri yakmışlar ya.
Bak burada yün kırpmışlar ha. Yün görüyorsun bedava ha. Götürün kendine yastık yapın.
Vallahi yüne bak.
Hadi hadi var ya, bir sürü yün var burada. Ha. Kızım yavaş. Ha.
Oha, su buz gibi.
Var ya yastık var ya, yastığa birebir.
He vallahi.
Millet İstanbul'da yün bulamıyor. İyi. Yünün kilosu kaç para?
Neresiydi orası ya?
Çok para. Kızlar ne yapıyorsun kızlar?
Burası eskide suyun üzerine ateş attın mı yanıyordu. Bakalım kurumuş mu? Şurası. Evet. Eski Rumlar zamanında burada gaz yağı falan çıkarmışlar. Aha da kaynağına geldik. Oh. Evet. Petrolün çıktığı yer.